Evet. Herkese hayırlı bayramlar. Normalde etle koyunla açılış yapmam lazım. <laughs> Ama misafirim geliyor kızlar. Bunların yapılışını çekemedim maalesef çünkü çok hızlı oldu.
Çok istiyorlardı.
Evet, çiğ köfteyi çok seviyor. Zaten fazla bir şey yapmadım. Normal yemek yaptım. Bir de çiğ köfte.
<laughs>
Sara da dekor olsun diye mumu oraya koymuş Sara. Sara. <laughs> Elimle şöyle iteledim, o da az daha düşüyordu. Akşam da şöyle köstebek pasta yapmıştık. Hatta Insta story'ime çekmiştim. Tadı muhteşem. İnşallah size tarifini de çekerim değil mi Saracığım? Kurban almaya gideceğim işte. Vlog devam çekeriz orada. Çiğ köftelerim de acayip güzel olmuş Sara Sara. İçinde maydanoz yok sadece. Maydanoz sevmiyorlar fazla, o yüzden içinde eklemiyorum bazen. Hadi bakalım. Zaten tarifi dediğim gibi size inşallah bir gün çekerim. Hadi kızlar. Ha, Azat'ımı göstereyim. Sen yine abinin odasına mı geldin? Sen ne yapıyorsun abinin odasında? Gitmiş yine mangal şeyini almış. Azat hayırlı bayramlar de. Hepinizin ellerinden öperim de ablalar, abiler. Nice mutlu hayırlara, bayramlara de. Azat öpücük de at, elde salla. Kızlar, Azat kitap okumayı çok seviyor. Bulduğu yerde kitap okuyor. Oku bakalım Azat, ne yazıyor orada? Hadi kitap oku.
Ku.
Ya kuş o ku. Hani hav hav nerede? Hav hav nerede? Hav hav hani hav hav? Ya hav hav orada. O da kuş, o da kuş. Ku ya, o da kuş. Başka ne varmış? Dur bakalım. Aa, hav hav. Aa, tufutuk tufutuk yapıyor motorda değil mi Azat? Motorda böyle tufutuk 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 yapıyor. Heh, motor öyle yapıyormuş ablaları. Alo Azat. Merhabalar kızlar. Azat yine dışarıda biraz Marco ile oynuyor. <laughs> Biraz çekim size. Azat. Azat bak bir halo de. Oo, Azat. Bak Azat'ın arkadaşı da uuu, sallanıyorlarmış. Komşuların çocukları. Değil mi? Azat hiç durmuyor. Kızlar gitmiş Simiş'in rujunu almış. Simiş, Simiş senin markalı rujunu Azat halletti. <laughs> Ağzını, yüzünü, bacaklarını tüm ruj yapmış. Yeni duştan çıkardıydım koya.
Çok
Azat dur, sen de oraya mı bineceksin? Düşmez. Dur babiş, ben de Azat'ı oraya bindireyim sen.
Kuş ya.
Hepsi
Azat'ı sallayayım. Bari açılışı burada yapayım. Merhabalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Zaten aslında videonun başında da az bir şey göstermiştim size. Misafirim vardı. Dün bayramın ilk günüydü. Bugün ikinci günü. Ondan sonra biz de kahvaltı falan yaptık işte. Azat'ı duş yaptırdım. Yaptırmamla birlikte kendini geri <laughs> Simiş'in markalı rujuyla kendini sıvadı. Ama yıkamadım, sildim her tarafını. Gelince duş aldıracağım. Biz de şimdi kasaba gidiyoruz. Kurbanımızı sipariş vermiştik kızlar. Kesiyor sizin adınıza, parçalıyor. Her şeyi hazırlıyor. Ben de eve getirip poşetleyip dipfrize atacağım. İşte komşular falan gelir. Yer pişiririz, yeriz inşallah. Bugün mangal yapmayı düşünüyoruz. Yarısını da Türkiye'ye gönderdik. Hani bir tane de evde olsun dedik. Hani adettir işte kurban eti gelen gidene ikram etmek için. Hadi bakalım gidelim. Dur teşekkür de edeyim bari, değil mi? <laughs> Daha fırsat bulmuşken, bazen fırsat bulamıyorum. O güzel bütün dilekler için, yorumlar için çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki sizler gibi büyük bir aile olmuşuz. Gerçekten hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Hadi gidelim. Azat'ım az daha oynayacak mı, gidelim mi? Azat'a kalsa hiç gitmeyeceğiz. Değil mi Azat? Azat'ı da çok seviyorlar. Hep yazıyorsunuz ki Narin abla lütfen Azat'ı çok çok çek.
Bak.
<laughs> Yemek videosu çekerken Azat'ı çekemiyorum. Çünkü durmuyor kızlar. O yattıktan sonra genelde yapmaya çalışıyorum. Ama böyle dışarıda size bol bol çekerim Azat'ı.
Tamam.
He, hadi gidelim. Azat. Azat'ım kurbanım. <laughs> Azat uykusu geliyor. Uyur kesin kasaba gidene kadar Azat. Biraz uyu da orada bın bınlama. Hani arı gibi vızvızlıyorsun. Sizler ne yaptınız? Bayramlarınız nasıl geçti? Neler ettiniz? Zaten çoğu kişi yok. Hep tatildeler. Hepsi izne gitmişler. Yani burada da yurt dışında bayram nasıl olacak ki? Çoğu kişi zaten çalışıyor evde olanlarda. Hani öyle Türkiye gibi herkes boş olmuyor bayramlarda yani. Bazı firmalar boş veriyor, bazıları vermiyor. Öyle geçiyor yani, soğuk ve soluk bir bayram oluyor her seferinde. Ama tabii ki bundan 20-30 sene önce daha daha güzeldi bizim çocukluğumuzdaki bayramlar. O zaman daha bir değerliydi her şey. Daha bir bayram denilince her şey çok farklıydı. Yani değişiyor zamanla, insanlar da değişiyor, birbirine gidip gelmeler de değişiyor. Maalesef yani koptukça kopuyoruz birbirimizden. Keşke bunlar olmasa, keşke aileler hep bir olsa, komşuluklar, dostluklar, böyle özel günlerde hep geri bir araya gelsek. Ama işte olmuyor dediğim gibi, herkes çalışıyor, işte güçte. Maalesef yapacak bir şey yok. Yine de çok mutluyuz, çok şanslıyız Rabbim bugünleri bize yaşattığı için. Değil mi?
Yani her halimize şükredip duacı olmak lazım. Değil mi Azat'ım kurbanım? He, Azat da onaylıyor. Önümüzde biçer var kızlar. Herhal ekinler olmuş mudur ki bilmiyorum. Ekine doğru gidiyor. Hadi bakalım. Size biraz Almanya'nın biçerini <laughs> göstereyim. Biçer işte. Ekine gidiyor herhalde. Biz Can bu gidişle herhalde bir saatte ancak varırız. İnşallah en kısa zamanda geri döner de bir yere. Biz de gideriz. Hava geldik. Azat'ım da azıcık uyudu. Arabada uyandı. O etimizi hazırlayana kadar kurbanımızı. Burada Rossmann var hemen yakında. Azat'ın bezi falan yok. Bezini falan alalım. Maması bitmiş. Yemek yiyor Azat. Her şeyi yiyor ama gece yatmadan önce mutlaka mama içer bir şişe. Süt de veriyorum bazen de işte. İhtiyaçları var. Onları alalım. Bakalım gelmiş ki. Balon mu istiyorsun? Babiş sana balon versin. Bir tane balon alalım sana. Evet. Azat bakalım Azat. Evet. WC kağıtları indirimdeydi. Ondan aldık bir paket. Bakalım. Bezmezler hangi tarafta? Bunlar da mumlar. Değil mi Azat? Ey Azat. Azat bak bir neler varmış burada. Azat, Azat. Şu arkadalar herhalde bezler. Hadi gelin bakalım. Peçeteler. Değil mi Azat? Burada da yapışkanlar falan. Ha, balon var. Alak mı Azat'a bir tane balon alak? Sürekli evde balon istiyor. Ha, şundan alalım. Bunlar büyük. Artık oynar, şişiririz. Şimdi bir paketi alalım Azat'ıma. Değil mi Azat? Bak babiş balon aldı sana. Bak balon. Evde şişirelim Azat. Bak gel. Kızlar bunu ben arada bir kullanıyorum sürekli banyonun deliğine falan. Gerçekten çok işe yarıyor ve gerçekten kaynatıyor yani. Ama tabii ki fazla dökmeyeceksiniz. Arkasında yazıyor nasıl kullanacağınız. Fiyatı da 1.50. Yani evde bulunduruyorum sürekli. Size de hani ara fikir olsun diye. Zaten biliyordur belki çoğunuz da. Değil mi Azat'ım? Ha bir de size şeyi göstereceğim.
Ha evet şu. Şunu ben sürekli alıyorum. Benim de az kalmış. Ben bir tane alalım bundan. Kızlar bu çamaşır suyu karışık. Hem de lavendel içinde acayip güzel kokuyor. Hani çeşmenin önünü falan ne bileyim silinecek yerleri falan çok güzel yapıyor. Onu da söyleyeyim size. Bunun fiyatı da 2,29. Ama tavsiye ederim. Çok güzel oluyor çeşme mutfakta iş yapmak ondan. Biraz da şöyle parfümler falan var işte. Makyajlar var. Aslında bana bir tane kalıcı ruj lazım. Da hangileri öyle gitmiyor dudaktan bilmiyorum. Simiş olsaydı, Azat abla olsaydı yardım ederdi bize. 6 euroymuş bunların tanesi. Tam ne olduklarını da bilmiyorum. Hello. Azat. Şöyle işte renkler var. Bir sürü boya var. Hangisini alıp süreceğim? Ha Azat, bunlar da markalı olanlar mı acaba? Yok, bunlar da ucuz. Hadi bakalım şöyle bir dolaşak. Kendimi de göstereyim. <laughs> Azat'ım da keyif yapıyormuş burada. Ha, Maybelline mi markaydı kız? Kızlar Maybelline marka değil mi? He. Bak bunlar 8 euro.
Baba.
Ama acaba silinmiyor mu ki? Bende de hiç ruj kalmıyor ana. Neyse hadi bakalım.
Bak.
Kızlar size şöyle burada aldıklarımı da göstereyim. Belki evde et metle uğraşacağım fırsatım olmaz.
Baba.
Yani evde etle falan uğraşacağım fırsatım olmaz. Şöyle WC kağıdı falan aldık. İşte Azad'a bez aldık. Şöyle yağlı bezler indirimdeydi, onları aldık. Bir tane yumuşatıcı. Şu Glasspüler aldık bulaşık makinesi için. Yeni kapaklar aldım. Kaşık turşusu yapacağım yine inşallah. Her sene mutlaka yeni kapak kullanın. Çünkü öbür eski kapakları kullanırsanız eşkime ya da bozulma olabilir. Şöyle işte mangal için yakma şeylerini aldık. Azad'a şöyle bir tane hip aldık. Başka ne var? Şöyle bulaşık habı var. Bir de şunu aldım kızlar. Dur size şeyi de göstereceğim.
Baba.
<laughs> Kızlar şunu alıyorum arada bir.
Baba.
Benim ayaklarımın altında çok öyle nasırlanıyor. Ökçe mi diyorlar ayak topuk. <laughs> Ayak topukları.
Doğru söyleyebildim ha. Bakın burada da göstereyim. Bu çorabı giyiyorsunuz yaklaşık 1-2 saat durduruyorum ben hep ayağımda. Sonra güzelce yıkıyorum. Böyle sert fırçayla sürttüğün zaman ayaklarınız pürüzsüz oluyor. Evet, bundan da alıyorum. Bu da size fikir olsun. Belki hani bilmiyorsanız ya da görmediyseniz. O şekilde. Şunu da aldım. Zaten onu göstermiştim orada da. Şundan da bir tane aldım. Şu boruları temizlemek için. Azat al sen luft balonlarını al. Tabii Azat'a bir tane balon şişir. Şöyle et poşetleri falan aldık işte dipriz için. Öyle kıvır zıvır işte kızlar. Başka ne olacak ki? Şöyle el sabunu kutum var zaten evde. Bir tane bundan aldım. Ondan sonra şu şampuanları Simiş kullanıyor. Onu aldım. 1.50'ye düşmüşlerdi. O şekilde yani. Hadi bakalım, sonra görüşürüz. <laughs> Azat ağaçta oturuyor şimdi. Babası balon şişiriyor değil mi Azat'ım? Heh, kızlar şunu unuttum. Şunu da almıştım. Bunu gerçekten kullanırsanız çok çok seveceksiniz. Yani her yerde, banyoda, mutfakta, lavaboların önlerine. Bu çok güzel oluyor ve acayip güzel de kokuyor. Hiç kullanmadıysanız mutlaka tavsiye ederim. Bazen hatta indirimde oluyor. Bugün indirimde değil. Ay babası nasıl güzel balon şişirmiş buna. Aferin Azad'ıma. Aferin. Hadi gidelim kurbanımızı alalım. Bak bak. O öyle yapmış baba. Nasıl şişirdi baba? Azat. Oo, ona bak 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 bak.
Patlatma.
Şöyle eve gitmeden de bir kahve içelim kızlar. Birkaç bir şey de eksiğim var. Markette onu da alayım değil mi Azat? Ha, Azat da suyla oyun oynuyor. Değil mi Azat'ım? Azat suyla oyun oynuyormuş. Su! Minnoş kız Su. Çok tatlı maşallah Su. Şahin abinin kızı. <laughs> Değil mi Su? Su çok tatlı.
Şey falan, Annesi çok beyazmış şey, babaannesi.
Ya sülalede sarı.
O yüzden Sarı, he.
Şahin abi kendisi kapkara da.
İşte o yüzden yok. Babaannesi gibi çok beyaz bir kadın. O yüzden onlara
Ay, ay nasıl tatlılar.
Dedim ya ikisi
Şimdi Azat'ı bırakamıyoruz, onu beşiğe kilitledik. Azat'ı bıraksak yola koşar. Su akıllı, o büyük. Değil mi Su? O kendine bak, havlunun dışına çıkmıyor. Hadi bakalım. Ay, seni yerim bak, seni yerim çocuk. Hadi oyun oynuyorlar suyla. Evet kızlar, biz eve geldik. Size şöyle hafif göstereyim biraz. Maşallah kasabımız her şey ayrı ayrı yapmış. Bunlar hani mangallık falan işte pirzolaları her şeyi ayrı ayırtılmış. Tabii bunun için biraz daha ücret ödüyorsunuz. Yoksa hani bir düşünsenize bir sürü herkes gelip bu şekilde isteyecek. Ama çok kişi de istemiyor.
Yani 20 euro fazla verdim.
<laughs> He.
Ben istiyorum toplam kurbana 270 euro mu ödedik Can?
Ama 28 kilo, 27 kilo.
27 kilo gelmiş. Bakın bir de üzerlerine yazmış but. Bunları da kestirmiş. Çünkü ben butları hep bu şekil kestiriyorum. Çünkü yazın hep mangal yapıyor zaten. Bunlar hep mangallık. Normal yemeklikte ayrı etini ayırmış. Bunları ben kavurma yaparım ya da normal yemekte kullanırız artık. Gerçekten çok güzel. Hepsini ayrı ayrı. Bu da but. Ayrı ayrı halletmiş. Allah razı olsun diyelim. Burada da iç organları var. Ciğer miyer. Ben bunları şimdi hemen hızlıca toparlayayım. Biraz bunlardan hemen mangal yapacağız aşağıda eşimle, çocuklarla. Afiyetçe yiyelim, tadına bakalım. Allah kabul etsin. Rabbim herkese nasip etsin. Tabii gücü yetenler kesebilir. Gücü yetmeyen de kesmek zorunda değil bizim dinimize göre, eğer yanlış bilmiyorsam. O şekilde yani bizim de günlerimiz olmuştu kurban kesmediğimiz, yapamadığımız. Her şey Allah'tandır. Hepimiz birer sınavlardan geçiyoruz. Yani şey yok, ne diyeyim. Yokluğu da gördük, varlığı da görüyoruz çok şükür Allah'ıma. Her şey Rabbimden gelir. Hadi bakalım. Bilmiyorum aşağıda çekebilir miyim biraz. Aşağıda da size az bir şey gösteririm. Hadi kızlar. Evet kızlar, etlerimi böyle hazırladım. Bunlar böyle hep mangallık. Diprize atacağım şimdi. Böyle güzel güzel poşetledim. Hani belli olsunlar diye hep renkli poşetler de kullanırım. Karışmasın normal etlerle. Bunlar yani hep grillik işte, mangallık. Bunlar da haşlamalık. Ben haşlamayı çok seviyorum. Hele ki kuzu etindense, yani taze etse çok lezzetli oluyor. İçine havuç, patates, sarımsaklı falan güzel baharatlarla gerçekten çok leziz oluyor. Benle Sara bayılıyoruz. Gerçi Simiş de çok seviyor haşlamayı. Şurasında kavurma yapacağım inşallah. Bir küçük tencere çıkar bundan da. Ama bunu şimdi öylece dolaba indireyim. Aşağı ineyim. Yemek yiyelim. Ondan sonra da bunu hallederim. Hadi bakalım. Şöyle dışarı geldim. Etlerimi hallettim gördünüz. Şöyle mangalımızı da yaktık. Üçümüz yiyeceğiz. Simiş yemiyorum dedi, dışarıdan geldi. Sara da istemiyor. Ben, Can, bir de Kadir var. Tabii ki Azad'ı unutmamak lazım değil mi?
Hani Azat?
<laughs> Azat geliyor. Simiş onu duş yapıyor yine. Ekmekleri de böyle güneşe indirdim açılsın kızlar. Buzluktan çıkarttım. Orada güneş var. Orada açılsın çayırın üstünde. Hadi bakalım. Evet kızlar, gösterdim, gördünüz, gezdik geldik, kurbanımızı da hallettik. Allah'ın izniyle Rabbim bir dahaki kurbanlar nasip etsin inşallah. Bu videoyu da burada kapatalım çünkü biz yemek yiyeceğiz birazdan. Her şey pişsin. Ondan sonra zaten yukarı giderim. Evi neyim biraz daha toparlarım. Azat çünkü darmadağın <laughs> etti geri. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Birbirinizin kalbini de kırmayın. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere diyorum. Bay bay.